Bugün sizinle Janti Roleplay'de taksi mesleğini ele alacağız. Şimdi taksi mesleği için e, haritayı açıyorsunuz F on bire basıp. Merter'in M'sinin sol altında, çok sol altında hemen. Zaten so- solda şeyler var bakın. Buradan gelirseniz taksi durağı hemen burayı işaretliyor. E, geliyorsunuz. Buradan e, şuraya geliyorsunuz. Burada değil lan, nere? Heh. Şurada bir ünlem işareti var. Ünlem işareti artı. Taksi şirketine başlamak için meslek isbaşı yazın diyor. Meslek isbası yazıyorsunuz. Tamam, giriş yaptık. Şimdi gidiyoruz. Bir tane taksi alıyoruz. Tamamdır, aldık. Bir dakika. G P S açık bunu. Şimdi burada taksiciliğe başlamadan önce, bu arada taksi olunca üstünüz, isminiz sarı olarak gözüküyor. Bakın şurada para var. Para, bir dakika lan, resete basın. Taksimetreyi otuz değil. Nasıl yapıyorduk lan bunu? Ha, buraya basıyorsunuz. Sağ kaydırıyorsunuz. Set şey yapıyorsunuz. Işıklar var. Bunları açabilirsiniz. Start pause var. Bakın burada ilerledikçe ilerledikçe o sayacak. Tamam mı? Sonra pause'a basın, resete basın. Dolaşmaya başlıyorsunuz. Çıkıyorsunuz buradan. Yolda geçen biri. Taksi isteseydi taksi diye var. Şuradan biri. Aa, taksi mi istiyor yoksa? Beyefendi taksi lazım mı beyefendi?
Selamünaleyküm. Lazım lazım.
Buyurun beyefendi. Nereye bırakacaktık sizi?
Polis karakolunun önüne lütfen.
Tamamdır. Buradan M'ye basarak start pause, start'a basın. Aa, karakolun önünde de. Ee, bilmiyorsanız eğer F on bire basıp buradan her şeye bakabilirsiniz. Böyle dönüyorsunuz. Götürüyorsunuz, götürüyorsunuz. Geliyorsunuz. Karakolun önünde bırak dedi. Garajın değil karakolun, evet, onu kaçırmayın. Sonra buraya geliyorsunuz. Start pause.
Ne kadardı borcum?
on beş dolar, on beş bin dolar. Paramı ver.
Al bu da sana bahşiş.
Sağ ol. Sonra dönüyorsunuz buradan geri. Doğru düzgün, benim gibi davar gibi sürmeyeceksiniz. Doğru düzgün bir şekilde. Ee, trafik kurallarına uyarak, e, gidiyorsunuz. Bakın bu çok önemli burası. Gidiyorsunuz. Dönün buradan. Taksiyi eski yerine bırakın. Taksileri yolun kenarında, şurada burada, sağda solda bırakmayın. Gelin buraya.
Burada aynı şekilde ters bir şekilde park edeceğiz. Heh. Bu şekilde. Aa, light'ı kapatın. Bir dakika, şunu bir sütüreyim. Heh. Buraya gelin, inin. Tamamdır. Burada bırakın. Sonra e, diyelim ki taksi mesleğinden çıkacaksınız. Buraya geliyorsunuz tekrar. Meslek ispası yazıyorsunuz. Taksi mesleğinden çıktık. Yine benim karakter gitti bu arada. Şuradan şunu giyeyim. Ha. Bu arada üzerimizdeki M dört bug'da. Sadece Deagle var. Saat beş olduğu için. Yani Janti Roleplay'de taksicilik böyle. Onun dışında bakın saat beş buçuk, doksan beş kişi çekiyor ayrıca server. Onu da bir göstereyim. Yani bu kadar.